Diğer Minecraft kanallarından farklı bir kanal mı arıyorsun? İşte Minecraft TV. Oyun ve eğlencenin olduğu kanal. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, Minecraft TV kanalından ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Minecraft'tayız yine. Her zaman Minecraft kanalıyız yani mantıken de. Ne oldu lan? Minecraft kanalıyız işte, yani ne diyorum lan ben. Arkadaşlar bugün yarım kalp challenge diye bir şey yapacağız. Oğlum, oyun dondu lan. Bana ver lan şu yarım kalbimi artık. Expert diyor, yarım kalp vereceğiz diyor. Lan versene, vermiyorsun ki sen. Bana yarım kalp ver artık adamın. O 4 kalbe çıktı. Dur, ben böyle olsun istemezdim. Şu an bastım, hadi. Bir şeyler yenilensin hadi. 2 kalp. 1 kalp. Yarım kalp. Şu an bastım 4 kere. Of, 2 kalbe düştük. Bir kere daha basıyorum. Normal abi şu an. 2 kalp yapmayacağız. Yarım kalp yapacağız. Yarım kalp. Ben yarım kalp istiyorum, yeter. Bir kalp dedi. Ben yine yarım kalp istiyorum. Ben yarım kalbe layık bir insanım. Yarım kalp ver bana. Hain şey. 3, 2, 1 verdi. Vermedi. Lan versene. Heh, sonunda ya. Başlayalım ya. Öf. Bir saattir ben de bunu bekliyorum. Oğlum bir dakikadır yarım kalp vermesini bekliyorum lan. Yazık lan bize. Yarım kalp şeklinde parkur yapmaya çalışacağız arkadaşlar. 5 dakika tutmaya çalışacağım zaman ben bir dakikası boyunca burada oyalandım. O yüzden 6 dakika olacak video. Düş. Şimdi korkmadım değil. Bayağı korktum aslında. Hemen başlayalım. Hızlı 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 hızlı. Seri bir şekilde ineceğiz. Oha. Ne demiş burada? Tehlike var, dikkat yazmış. Oha. Ben burada kaldım. Ah. Hata yaptık. Hep soldan devam edeceğim. Daha demin sağdan gittim. Şimdi birazcık daha sol taraftan vereceğim şeyi. Bak buradan inmeyeceğim mesela. Trollemiş beni. Şöyle. Oha. Aa! Ha, ölmedim. Güzel. Ama orada ben bir yer mi gördüm? Ha yok. Burada gördüm galiba. Emin olamadım çünkü arkadaşlar bir anlık. Hop. O arkaya güzel de müzik koydum. Yani en baştan beri var. Onu dinleyerek yapalım. Bak ne kadar eğleniyoruz ve ben şuradan inmem daha mantıklı. Ananı avradını, yanlış yere indim. Ay! Neden? Oğlum bak şu an çok sinirlendim. O kadar hızlı ineceğim ki. Kimse artık beni durduramaz. Ölmedim, tamam. Şu an çok sinirlendim. Hızlı hızlı inmek istiyorum.
Ben burada daha demin gelmemiştim lan. Şu an harbiden çok sinirlendim bak. Vallahi sinirleniyorum. Artık geçeyim lan. Heh, tamam yine geldim. Hop hop hop. Hop hop. Ne bok yiyeceğim ben. Yok. Ben burada bırakmak istemiyorum. Ne yapacağım lan? Ne yapacağım? Ah. Tamam ölmedik. Güzel. Şuradan şuraya bak. Daha demin bir at attım geri zekalı gibi. Şuraya atlayamadım. Arkadaşlar geri döndüm. Ah ah. Bir saat uğraşıyorum ya. Kaç kere öldüm biliyor musun? Şimdi. Ananı avradını. Ah. Ah. Anana. Ah. Ay. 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 Çok heyecanlıyım. Acayip heyecanım var şu an. Allah kahretmesin Allah. Allah belanı. Ay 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 ay. Öldüm sanıyorum, yine kafayı sıyıracaktım, delirecektim. Çünkü harbiden bayağı çıldırdım orada. Ay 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 anam anam. Oy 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 oy. Yavaş lan yavaş in. Eşek. Ay ay ay. Tamam indik indik. İndik lan indik. Bas. Arkadaşlar bayağı uğraşıyorum. O oyun dondu. Ha, çünkü şey yaptı. Spawn point aldı. Ha. Şöyle gidelim. Oha. Gayet güzel. Şöyle bir geçişimiz var. Böyle böyle. Şaka yapıyorsun değil mi? Oğlum. Bak zaten daha demin orayı geçemedim. Sinirlendim. Game modu aldım. Geri geldim aynı yere. Of. O yüzden şöyle böyle vurabiliyorum ha. Game mode 2'ye alsaydım daha mantıklı olmaz mıydı? Aynen. Aynısı bunda da varmış. Game mode 3 müydü acaba? Neydi hatırlamıyorum ki. Ay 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 ay. Bayağı geçtim lan yalnız konuşurken. Anam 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 anam. Geçtim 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 geçtim. Oy oy. Buradan böyle böyle. Böyle. Ay. Ay. Ay anam ay. Koş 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 koş. Bam. Şurada bırakırım artık. Vallahi çok sıkıldım, bunaldım. Ay. İyi iyi. Game mode'a hemen geçtim de ne alaka şimdi. Hadi lan buraya da geçelim. Yine save aldı. Bırak kolay mıydı ki? Hızlı hızlı geçmeye çalışacağım.
İyi bak geçtik. Şurada bitireyim o zaman. Şurada save alması lazım. Niye almıyor ya? Save aldığı zaman bitireceğim. Yoksa çok büyük aptallık olur. Hadi lan. Hadi. Save al. Save al. Abi niye save almıyor? Lan alsana. Bak ne kadar orada lava geçtim. Sonra aşağı indim. Bak yukarı çıkıyorum. Yine aşağı indim. Şimdi yine yukarı çıkacağım. Ama sen niye save almazsan bunun amacı ne ki? Dur tamam hadi buraya da geçelim. Sardı bayağı. Şöyle şöyle. Ne kadar hızlı geçiyoruz lan. Vallahi iyi geçiyoruz. Dur bakayım. Tak tak. Tak. Şimdi burası çok riskli bir yer Allah'ım mesela. Tamam geçtik. Hop hop. Şuradan da bak. Aynen aynen aynen. Ölüyordum, delirirdim. Vallahi çok sinirlenirdim. Zaten karantina günlerinde sinirleniyorum nedense. Dışarı çıkamadığım için. Yine de ama artık save al lütfen. Bak video çok uzun oldu ya. Sen şaka yapıyorsun değil mi? Sen şaka yapıyorsun değil mi? Arkadaşlar aynı yere geri geldim. Sonunda. Hah tamam şöyle. Yine game mode'da geldim. Ne uğraşacağım kardeşim? Ya o kadar uğraştım ki yani. Game mode'da da bulamadım aynı yeri. Çok sıkıntı oldu. Şöyle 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 şöyle. Şurasıydı galiba. Aynen bak bulamamıştım. Ama ben buradan ineceğim. Aynen böyle. Şu şu şu. Tamamdır. Tamam abi sonunda burada alıyorsun değil mi save? Almıyor mu? Lan burada almazsan da şerefsizsin. Heh. Sonunda ya. Neyse arkadaşlar, bunun seri olmasını istiyorsanız like atıp yorum yazıp yani yorum istediğiniz şeyi yazın. Abone olmak en önemlisi bu. Abone oluyorsun ya, sonra sen bildirim gelecek sanıyorsun. Öyle bir şey olmuyor kardeşim. Abone oluyorsun. Yandaki bildirim tuşuna basıyorsun. Öyle abone şey geliyor. Ne derler ona? Bildirim geliyor. Yani Mehmet Serin yok. Mehmet Serin değil lan. Minecraft TV video attı diye. Heh. Böyle. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. 5-6 dakika dedim. İnşallah o kadar bölebilirim. Bye bye.